Aldım. Bir sonraki videomda orayı göstermedim. Buraya aldık. Şimdi ise e, girip hileleri göstereyim size hemen. Çok heyecanlıyım. İtalya vlog çekeceğim. Yani sevinirsiniz diye. Şimdi girelim ilk önce güzel. Aa, çok güzel. Arkadaşlar bir saniye. Ay çok iyi. Bir saniye. Ay. Bir veya. Arkadaşlar bir saniye. Annemiz burada. Pardon. Bizim çocuk. Bu arkadaşlar. Bakar mısınız ya? Şunların haline bakın. Şunların. Özellikle şuna, buna. Yani yazdık ne varsa var yani o. Arkadaşlar ben özellikle bunlara bayıldım. Şuna bayıldım falan yani çok güzel şeyler. Şimdi buraya geldik, bir gözetleyelim. Yani ne var ne yok. Aa bakın ne güzel. Uy. Ben bunu götüreceğim. Götüreceğim vallahi bizim olsun. Şaka. Aa bakın otomat da var. Hmm, burada karpuz karpuz adam şiir şey yapıyor. Kızım sen neden gittin? Şimdi gidelim. Ha, burası da güzel yani. Çocuklar oynar genellikle. Nereye gitti? Ay buraya gitmişler ya. Aa, ne? Şimdi aa, ana. Burada kaldık. Burada kaldık vallahi. Bakın muj. Muj. Oraleti muj. Ya gidemiyorum. Arkadaşlar buraya geldik çünkü orası dondu. Ay ilk buraya gelin. Aa burası çok iyi.
Arkadaşlar yalan. Yalan bir şey şu an. Şu an yalan uydurdular ya. Öf. Bıktım. Aa, çok güzel anne, yemek yiyeyim. Kızım oruç tutuyoruz biz. Anne yemek yiyeyim. Tamam ya uf, çocuklar. Bak param da bitecek sizin yüzünüzden şimdi bir. Anne ben babam ne yapıyor anne? Bu anneanneydi, bu anneanne. Aa, ablacığım oturamıyor musun buraya? Aslında biz buraya oturalım. Siz, siz buraya oturun. Yine mi şunlar gel? Yine mi bunlar geldi? Ne dedin sen bakayım? Ne dedin sen bakayım? Bir şey demedim ya. Ne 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 ne? Anne biz kumdan kaya yapıyoruz. Tamam kızım. Hadi, hadi ben yapayım sen yapma. Hadi yapayım. Şimdi bir yok diye diyeceğim geri. Tamam. Bak çok dağınık bunlar. Var ya. Şimdi, şimdi ben bunu yapayım, bunu yaptım. Sonra ben bunu yaptım. Bunu koydum. Sonra bunu koydum. Çok güzel bir kulemiz olacak. Güzel oldu. Evet, bence de güzel oldu. Bence de çok güzel oldu. Evet. Ah, bunu da koyayım. Bitti. Merhaba arkadaş, oyayım mı? Evet oyayım. Benim adım Parka. Sizin adınız ne? Ee, bab. Oho, biri babasını mı şuraya çıktı?
Söylemez söylemez yani. Öyle diyorsa. Baba şuradaki çocuklarla arkadaş olabilir miyim? Kızım o. Olabil, o yapabilmiş. O ne demek ki? Olabilirim demek, anlamıyor musunuz? Yani biz bilmiyorduk ama bilmezsiniz zaten. Oho, ben yüzyıllardır buranın sahibiyim. Sen daha çocuksun, nasıl sahip oldun? Olurum. Size ne olurum. Çok olursun, çok git. Anne ya. Çocuklar bir şey yemeyelim bence, evet ya. Su alacaksanız alın. Alacağım. Ama tamam. Ay. E, o zaman çocuklar biz gidelim yavaştan. E, su kaç lira iki tane? yirmi. Tamam, bir tanesi on liraymış. Karım. Hadi gidelim. Üçüncü kata gidelim o zaman. Wee. Arkadaşlar şimdi biz ay geldik. Geldik üçüncü kata. Yani şu an tanıtıyoruz size. Anne dondurma var. Kızım tamam, almayacağız. Ama anne lütfen lütfen. Kızım almayacağız dediysem almayacağız. Külah yok burada ama. Arkadaşlar külah yok. He varmış ya benim akılsız. Varmış. İki top. Anne ben de istiyorum. Tamam çocuklar. Şuraya oturalım. Aa anne burada teknoloji kitabı var. Aa tamam. Hmm, okuyayım anne, benim uykum geldi. Gitsek mi artık? Abi biz dondurmamızı daha bitirmedik. Yeseydiniz. Tamam. Ee, arkadaşlar hemen bu yere daha dikmiş. Bu yaşı var. O. Ha? Ne? Bir plan yapayım mı? Bir şey yapayım mı? Yani Zoe öyle diyorsan yani. Bak ne yapacağız biliyor musun? Evet. Şimdi kıyafetimizi, ama kıyafetimiz yok.
Ay. Ya, Zoe yani Zoe sen gerçek I know. Ne yaptın sen? Ee, <laughs> Çok kötüydü her şey. Çok karanlıktı. Şimdi annem annem çok kızabilir. Bir tane orada bir şey ne şey ya. Çanta unutmuş ama bizim değil yani. Aa, çok güzel. Ben bineceğim. Uy. Sonra ben bineyim. Uy. Aa. Ay yapamadım. Uy. <laughs> Çocuklar nerede? Evet. Kardeşlerim nerede anne? Bilmem. Çocuklar. Uy. Annem. Çocuklar. Siz ne yapıyorsunuz? Anne. Anne, anne biz yüzelim de. Çocuklar çıkın çabuk oradan. Ya anne ama ya. Çocuklar ne yapıyorsunuz siz? Sen şunu tutsana. Çocuklar. Siz ne yapıyorsunuz? Ben size yüzün mü dedim? Anne ama bizim canımız istemiş. Başka gün tatile gittik gideceğiz zaten dört gün sonra. Şimdi neden gidiyorsunuz bizden izinsiz? Anne biz sadece oyun oynamak istemiştik. Bak hiçbir şey yapmamışsın. Gidiyoruz ya. Gidiyoruz. Ne olmuş? Gizlice havuza girmişler. Ne olsun ablası? Neyse. Kabın kanalımıza abone olup like atmayı unutmayınız. Hepinize bye.